Ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte Nulls Royale çekeceğiz. Arkadaşlar, şimdi bu Ensar'ın merakı için. Bak burada değişik karakterler var arkadaşlar. Ve böyle Lav Golemi diye bir tane karakter mesela. Ha, Shelly ve Bo da var arkadaşlar Brawl Stars'taki. Tabii benim kanalımda abone olan onu da bilir. Neredeler? Neredeler? Elektro Balık. Ha, Bo arkadaşlar. Bo burada. Shelly de burada arkadaşlar. Neyse, benim destem böyle. Burada full elektrik şeyleri arkadaşlar. Burada böyle birinci seviye. Burada böyle devleri falan koyacaktım da yani yapamadım. Burada da bir tane deste yaptım kafama göre. Arkadaşlar ama ben bu desteği çok seviyorum. Ama arkadaşlar şey de oynamak istiyorum ha. Neydi? Kelating. Kelating diyorum arkadaşlar. Kelat. Cellat. Şimdi arkadaşlar. Ama arkadaşlar az da seviyesi var. Olmaz böyle. Arkadaşlar bir maç atalım. Hadi bir çekime göre çok heyecanlıyım. No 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 no. Arkadaşlar şimdi adamın atmasını bekleyeceğim. Evet, donuyor, hayır. Ha, don, aha. Aa, atmış, oyun dondu arkadaşlar. Al lan şunu direkt. Allah Allah. Hayır. Uf. Ya donmasa var. Şunu görürsün nasıl. Haydi vur lan şunun kafasına. Vur. Şuradaki niye vuruyor lan? <laughs> Allah'ım ya. Allah'ım büyücü. Hayır lan işlere doğru gidiyorsa gelin lan yakına. Vur şuna sen de bir tane. Ya şuradan şeye açacağım. Ya kıvılcım olmaz. Yine mi? Aa, nasıl oldu? Neyse aynası var sanırım. Evet, 14 seviyeydi. Kıvılcım. Vur lan şuna kıvılcım. Aa, nasıl? <laughs> Neyse kıvılcım iyi ya. Ona şükür edeyim. Hadi kara prens. Barbarım ben. Koş binicisini açacağım. İşte benim hava desteğim sadece elektro ejderha büyücü var. Daha da yok sanırım, evet yok. Ya vururum şuna diyecektim. Neyse aldı onu. Ya ya. Aferin koç. Elektro ejderha mı atsam? Boş ver. Şuraya şunu atacağım. Aa, iskelet ordusunu atayım. Blokçu atacak. O da var değil mi? Evet olsun. Haydut var. Bizim size atacak. Elektroyu açacağım. Yani elektro ejderha.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor, üzgünüm. Şimdi yeni kamerayı açtım da arkadaşlar. Bu ablamın şeyi. İşte 14 seviye mi? Ha doğru ya şey. Tamam anladım. Aynıydı da ismi, evet. Vur şuna bom. Bom. Şuna da vur. Aferin. <laughs> Allah'ım. Bunun hayır hayır hayır, çok fena büyük ordu oldu. Lan bir tane hiç mi harcadın? <laughs> Neyse bir elektro ejderha şey yapar hepsini üçüsünü. Dın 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 dın. Dın dın dın. Hadi vur vur. Hayır yıkma. Yıkma kılıcımı. Ha yıkmamadı. Hayır ne yaptım ben? Kötü bir hareket yaptım. Aa yok atamadım. Dondum. Neden dondun lan ya? Arkadaşlar şu an çok dondu. Şu an ne olduğunu hiç bilmiyorum. Aa! İnternet gitti yani. Bakalım arkadaşlar yendim. Aa, yok arkadaşlar maç sayılmaz. Arkadaşlar şimdi yeni bir tane deste yapalım. Ama arkadaşlar ilk önce şuradaki desteleri atacağım. Şunları şuradaki desteleri atalım arkadaşlar. Bir dakika, şunu. Kaldır. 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 Arkadaşlar az önce şu yürü var ya. <laughs> Neyse ya boşver. Arkadaşlar şimdi nasıl bir deste yapayım? Arkadaşlar şu an gözüm kapalı. Ay dur arkadaşlar. Gözüm kapalı. Şu an hangisi gelirse artık. <laughs> Abinin kulübesi ne ya? Gözümde ikinci. Ama bak muhafızları severim. Bu ne ya? Öf, dur arkadaşlar ben şunları açayım. Anne gel efsane. Çoğusu max yani daha ne gelecek? Aa, bu max değil. Onu da güçlendirmiyorum ki. Ay dur. Ay farkı sen niye oraya gidiyorsun? Na na na. Ejderha. Yavru ejderha. Na, na. Arkadaşlar bu arada ablamın hesabında Brawl Stars'ta Byron çıktı. Klon geldi. Klon pek sevmem ama. Golem geldi arkadaşlar. Golem ne yapayım ben? Bu ne? Uuu, elektro. Bak bunu sevdim. Ev. Ben seçtim karakteri. Avcı mı? İşte bu şanssız bir şey oldu ama neyse. Yok bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. <laughs> Allah'ım güzel. Bugün çok şanssızım.
Var güçlendirelim. En azından daha güçlü olsunlar. İşte burada tek sevindiğim şey elektro büyücü, muhafız, bir de bu. Çünkü bu oyalamak için de olabilir. Aslında klon da iyiydi. Yani klon pek bir işime yaramıyor. Hemen canları gittiği için, yani şeyleri gittiği için çok sevmiyorum. Ay ne oldu? Dur, dur. Bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Aa! Ne oldu yani? Ay. Max olacak arkadaşlar. Oldu mu? Evet oldu. Max. Şimdi golem arkadaşlar ya. İster hadi bana acıyın ya. Hadi arkadaşlar golem yerine başka bir şey. Ay dur arkadaşlar. Ay dur, dur arkadaşlar. Ne geldi? Çürük. Bu ne ya? Acıdım kendime ya. Aldım lan bunu. <laughs> Arkadaşlar şanslıyım. İşte gözümü açık tutuyorsunuz derseniz yanılıyorsunuz. Kameramı koyayım mı? İşte 2 dakika durduruyorum, kamera koyacağım. Evet arkadaşlar ekran görüntüsünü koyduk. Haydi zaten güçlendirdik. Arkadaşlar şu hepsini güçlendirip geliyorum ben. Evet arkadaşlar oldu. Arkadaşlar kamerayı şuraya koyalım. Elmas. Ya. Arkadaşlar. Oh, şunu at. Şunu at. Neyse. Klonlara vurmayın, tek yiyorlar. Of şu pek arkadaşlar çok güçlü ya. Ne oluyor? Tamam dur arkadaşlar ben şu ortaya koyacağım. Senin cellatın var da bizim yok mu? Ben şu altın şeyleri nasıl yapıyorlar hiç bilmiyorum. Arkadaşlar onunki daha çok seviye. Ama elektro büyücü de yok onda. <laughs> Vur. Of. Avcı adam. Bom. Kuleye vurma lan. Bakalım bu iğrenç bir desteğiyle yenebilecek miyiz? Aslında iğrenç değil. Büyücü Allah'ım ya. Tam da yanına diyor arkadaşlar. Adam değil. Cevap atalım şunu şunu. Şunu yapsak kendi kulu işlemi var mı? İki dev.
Allah'ım. Boşuna harcadık arkadaşlar. Nasıl yapalım da arkadaşlar şey yapsınlar. O almansın. Pekka nedir ya? Bir vuruyor var ya. Adam ölüyor ölüyor. Aa, adamda da kullan en iyi ejderha var Allah. Arkadaşlar ilk kuleyi alması garanti B B B ya dedim. Ya bu maçı yenmeyeceğim sanırım. Yenemeyeceğim. Şu an pek gittik aldık. Arka bin orada. Zavallı benim burayı çok koruma altına almam gerekiyor. Muhafızlar saldırın. Aa ben cennet varken niye öyle bir şey yaptım şimdi? Neyse avcıyı halleder. Onun gelmesini istemiyorum. Şu ikisini de vur. Neyse zaten yok. Aa ben şu kuleyi yıkmışım, haberim yok. Ve şuraya güvenlik altı. Ben neden olmadı? Ondan bir tane daha olur sanmıştım ya. Öf. Neyse cellat. Cellating. Mornadoing. Hayır. Neyse böyle deste olmaz olsun. Ben şimdi şey destesi yapacağım. Dur, şunları atayım. Ne destesiydi arkadaşlar, unuttum bakın. Arkadaşlar ne yapacaktım? Sadece efsanevi. Evet. Buradan böyle. Ya da böyle gidelim. Böyle. Gelmişim arkadaşlar. Hadi yalım. <laughs> Kıvılcım. Güzel. Bu koç binicisi. Hadi bakayım. Arkadaşlar bunu istemiyorum. <laughs> Gece cadısı. Haydut alacağım da evet. Güzel. En azından haydut alacağız arkadaşlar. Aldık. Sadece efsanevi bir şey. Video uzun olacak. Neyse neyse. Şunu atalım şuradan. Ve ben her şeyi akıllı olmam lazım.
Ne attı o? Göremedim. Üçlü şey. Lan ya. İlk şunu atalım biz, tamam mı? Atacaksın. Şunu şuraya koy. Aa, de şunu şöyle koydum ki oraya. Neyse vur şunu, kıvırcım bitti. İyi. Kendimi de at şuraya. Yani ejderhasını. Bak arkadaşlar ikisine vuracaktık diyecektim. Kıvılcım tek atıyor. Puh. Ay, geber de yaşasın. Sonra şimdi neyse bir şey olmadı. Şuraya haydut. Şuraya şu ezik. Nuscilas Nusre. Neden Nus Brawl yok? Aslında var da arkadaşlar. Oynamıyor. Oyun yüklemiyor. No, no, no. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. O. Sen niye Pekka seçtin? Neden? Neden Pekka? Neden başka bir şey değil? Kraliyet hayaleti git saldır. Bak arkadaşlar tek atacak. Allah Allah. Aa arkadaşlar Prenses Pekka bir iki vuruşta alır arkadaşlar. Niye gerek var? Kadar şey atmanı. Ah alıyor Allah Allah. At şurayı, şunu bari. Şifacı da attı. Ben niye şifacı seçmedim? Çünkü sadece efsanevi seçiyorum. Arkadaşlar çok iğrenç bir desteden. Arkadaşlar eksiğini hiç umurumda değil ha. Boş ver. Buraya şu ezik. Yani alayım Allah Allah. Hadi şunu ben gidiyorum. Arkadaşlar video vardı. İğrenç deste yaptık. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Dur arkadaşlar bir şey yapacağım. <laughs> Aa, dur lan yanlış yaptım arkadaşlar. Şu an oyunu şey yapıyorum. Dur şuna çarpı yap. Ha dur ben onu alacağım. Ya dur. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar çarpı al. Şunu şuraya gel şey yapıyor. Dur lan. Öf dur. Şimdi yapalım. Sonra benim en sevdiğim karakter size göstereceğim. Şurada en sevdiğim karakter. Dur arkadaşlar yapalım. Neden? Dur. Şunu seç şunu. Sil şunları. Çok zor siliniyor ama yani. Sevdiğim karakterler şunlar. Oha, dur. Ah. Akşam mega şövalye geldi direkt söyleyeyim. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.